Bugün sizlerle beraber F S on sekiz oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Bugün yardımla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. Sade yardım ve sonra videoyu kapatacağım. Bak şu üç traktör iyi mi? Bunları satalım. Tamam. Bunu sattık. Bundan da sattık. Bir de beyazdı. Bunu da sattık. Bakalım orada bir şey kaldı mı? Yok. O sarı şeyler kaldı. Ama beyaz başka bir tane sa- satmışız. Tamam. Onu da satarız. Tamam. Şimdi geçelim böyle. Kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Evet. Nah, bak geçtik. Bu ve bu. Arkadaşlar bunu yani yapamadım. Hani bunu sizin önünüzde de yaptım, olmadı. Artık başka bir sefer yaparız. Şimdi yardım için ne lazım? Yardım için bunlar lazım. altı tane. Tamam, altı tane de aynı traktörden almamız lazım. Hangi traktörden alalım? Hmm, nerede? Şunun altı yok. Yeşil alalım ya. Tamam, bak şunu alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Bakın geldi arkadaşlar. Şimdi bunları çiftliğe götüreceğim. Malzeme doldurup trenlere dağıtacağım. Trendir, odur, budur. Yine söylüyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Çok emek harcıyorum bu videolarıma. Arkadaşlar bu F S on sekizin ikinci serisi. Üçüncü serisi gelmesi için e, yorumlara doksan dokuz yazın. Ve kanala abone olup like atın.
Tamam. Son iki traktör. Bunları çiftliğe gönderelim. Gece oldu. Gece de çalışmak zor oluyor. Tamamdır da. Bunu nasıl takacağız ya? Ya zorlanacağız ama hadi bakalım. Çok zor. Ancak bu traktörü kaydırmamız lazım. Vuracağız böyle. Tamamdır. Bakalım girmedi mi? Yok, girmiyor ya. Bunu çıkartacağız o zaman. Tamam. Oh. Ucunu denk getiremedim. Şuraya gönderelim. Bunu da aynı yere. Diğerleri gelsin. Yok, buraya gönderelim. Hayır ya. Değil. İşte bunlar çok zor oluyor. Bu nereye gidiyor? Seni de böyle gönderelim. Sizde sıra. Yalnız traktörleri beğendim he. Arkadaşlar siz beğendiyseniz kanala abone olun lütfen. Bunu da ben götüreceğim.
<clears throat> Evet. Gidiyoruz da biraz zorlanıyoruz. Arkadaşlar dünkü Stumble Guys videosu nasıldı? İyiydi, iyiyseydi kanala abone olun. Lütfen. Niye doldurmuyor? Heh. Arkadaşlar sen, sence iki tane e, biçer döver almıştım. İyi mi arkadaşlar? Da bu niye doldurmuyor? Bundan bitti herhalde. Doldurmuyor. E biz nereden dolduracağız? Biz trenlerin yerinden e, eşyaları geri mi alacağız? Yoksa? Olabilir. <clears throat> Lan biz de şeyleri sulayalım. Kalsın bunlar ya. Biz e, çimenleri sulayalım. Ama nasıl sulayacağımı ben de bilmiyorum. Bir alet vardı burada az önce. Eğer o olursa yine şey yapabiliriz. Sulayabiliriz. Allah şu an görünürde yok. Şöyle bayağı bir hızlı gidelim. Yavaş yavaş gidelim ki kaçırmayalım. Bu herhalde. Tamam, buysa alalım. Tamam, bunu alalım.
Olmadı, değiştiririz. Tamam. Siyah. Budur herhalde ya. Bu da olmasa sıkıntı yok yani. Bu da bir başka makinedir. Arkadaşlar F S on sekiz oyunu harbiden de çok zor. Yani öyle böyle zor ki ne diyeyim artık. Yani insan bunu oynaması için bayağı bir şey olması gerekiyor. Bu oyunu bilmesi gerekiyor. Ben yeni başladığım için çok bilmiyorum. Buraya alır mı acaba? Almıyor. Bu da burada kalsın. Belki ihtiyacımız olur. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.